Selamlar anneler babalar. Çocuğunuz bir yaşı doldurdu ve artık sizi çıldırtmaya başladı, değil mi? Bütün anne babaların ortak kaygısıdır bir yaşından sonra gelişen tablo. Biz buna tıpta iki yaş sendromu deriz. Bir yaşından sonra çocuklar ego kazanmaya başlarlar. Bilinçli hareket etme dönemleri ortaya çıkar. Yürümeler, tek heceli kelimeler ya da üç heceli kelimeler zamanla kurmaya başlar ve inanılmaz derecede asilik huyu gelişir. Çocuğa yap dersin yapmaz, sus dersin susmaz, otur dersin oturmaz, uslu dur dersin daha fazla yaramazlık yapar. Ve anne babaların çoğu maalesef bu durumda travma yaratacak işlemlere yönelirler. Ya sözlü travma ya fiziksel travmaya girerler. Çocuklarınızın iki yaş sendromunda uygulayacağınız travmanın çocuğa e, aksi tesir dışında hiçbir yararı olmayacaktır. iki yaşına doğru çocuklar en çok oyundan hoşlanırlar. üç öğün yemek yerine onlara yirmi öğün oyun verseniz doymazlar. En önemli tedaviniz oyun araçları, yani oyuncaklar, dış ortam, seyahat, gezi, eğlenceli aktiviteler, yapbozlar, legolar olmalı. Çocuğunuzun vakit geçireceği eğlenceli oyuncaklar grubunu seçmelisiniz. Puzzle'lar olabilir. Bunun yanında boyama kitapları olabilir. Çocuğunuza emir kipi yerine dikkat dağıtıcı aktivitelere yönelme noktasında yardımcı olmalısınız. Mesela siz koltuğun tepesine çıkma dersiniz, o bir üstüne daha çıkar. Siz elinden tutup o dikkati dağıtacak başka bir oyuncak vereceksiniz ama o esnada çok sıkı dikkat konsantrasyonları yoktur. Çabucak dikkatleri dağılır. En çok kazalanmalar da bu dönemde yarar, e, yaşanır maalesef. O şekilde dikkatini dağıtıp inadını o şekilde yenmeye çalışacaksınız. İki yaş sendromunda sakın ekran yüzü göstermeyin çocuklarınıza. Ekrana bağımlı hale getirmek tabloyu daha da ağırlaştıracaktır. Çocuklarınızın iki yaş sendromundan söylediğim tavsiyelerle fayda göremezseniz kurtulması açısından çocuk psikiyatrisi ve pedagog arkadaşlarımdan mutlaka yardım almalısınız. Hepinize sağlıklı, uslu çocuklarla dolu, mutlu bir gün diliyorum. Kendinize iyi bakın.